Arkadaşlar merhaba. Bugün annemle pide yapmaya karar verdik. Pidemizin önce hamurunu yapıyoruz. Ben 6 su bardağı un koydum. Şeker, mayamız, yağımız, şekerimizi koyuyoruz. 2 su bardağı ılık suyumuzu ekliyoruz ve daha sonra mayalanması için kenara bırakıyoruz. Daha sonra kıymalı yapacağımız için kıyma harcını yapmaya geçiyoruz. Soğanımızı koyuyoruz. Daha sonra üzerine sarımsağını, baharatlarını, bir yemek kaşığı salçamızı koyup suyumuzu da birazcık ekledikten sonra kavurup olmasını bekliyoruz. Bakıyoruz, mayamız gelmiş. Sonra yuvarlaklar haline getirip eşit parçalara böldükten sonra pidenin şeklini vermek için merdane yardımıyla düz bir şekilde açıyoruz. Sonrasında iç harcını ekleyip kenarlarından kıvırma işlemini yapacağız. Hamurumuz gayet yumuşak. Kıvırma işlemini yapıp pidenin son şeklini vermeye çalışıyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi dışarıdaki pidelerden hiçbir eksiği yoktur. Sonrasında bir de kapalı pide yapmak istedik, ikisini de göstermek için. Bu şekilde uçlarını iyice kapatıp içi açılmasın diye üzerinden bir kat daha geçebilirsiniz. Daha sonra kenarlarını gördüğünüz gibi içe doğru bastırıyoruz. Hem daha sağlam oluyor, iç harcı çıkmamış oluyor. Sonrasında bir şef edasıyla alıp tepsimize koyuyoruz. Yumurta harcını hazırladık. Açık pidemizin kenarlarına sürüyoruz. Size kapalı pidenin bir yumurtalı bir de yumurtasız halini göstermek istedim. Biz normalde yumurtasız yapıyoruz ama yumurtalı da seven var. Bu yüzden bunları da göstermek istedim size. Gördüğünüz gibi son hali bu. Yumuşacık, içini görüyorsunuz. Harika bir harç, yumuşak bir hamur. Kapalı pidemiz, isterseniz üzerine yumurta kırmaya da bilirsiniz ve her harçtan yapabilirsiniz. Gördüğünüz yumurta sürülmüştü. Yumurtasız olan ve peynirli olan akmasın diye onu bu şekilde koyduk. Hamurunu gördüğünüz gibi yumuşacık. Evde istediğiniz zaman yapıp afiyetle yiyebilirsiniz. Bize abone olmayı unutmayın. Destek.